2023 YKS'de bir son bilgi var. Kimyada soru iptali olabilir. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2023 YKS sınavını hafta sonu tamamladık ve sonuçların açıklanmasını artık bekliyoruz. Sizlerden mesaj geliyor. Hocam AYT'de iki kimya sorusunda hata olduğuna yönelik haberler var. İptal olur mu? Bu sorular hatalı mı şeklinde sorular yoğun şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi Yükseköğretim Kurumları sınavının sona ermesinin ardından ösym tüm soru kitapçıklarını ve cevap anahtarlarını internet sitesinden yayınladı ve soruları hepimiz inceledik. Şimdi bazı haber sitelerinde yer alan haberleri ben de okudum arkadaşlar. Özellikle sınavın ikinci oturumu olan alan yeterlilik testlerinde kimya bölümünde yer alan iki soruda 17. soru ve 25. soruya yönelik bazı iddialar var. 17. soruya hatalı olduğu yönünde bir itiraz var. 25. soruya ise bilimsel açıdan yanlış bir kurgulanma yapıldığı gerekçesiyle bir itirazlar var. Şimdi bu itirazlar ösym yapılır arkadaşlar. ösym tarafından kabul edilir veya kabul edilmez. Bunu şu an için bilemiyoruz. Süreç nasıl işleyecek bilemiyoruz. Ama şu ana kadar benim duyduğum bir itiraz yok. Ama bu yönde haberler var değerli arkadaşlar. Alan yeterlilik sınavında kimyada 17. ve 25. soruya yönelik bir itiraz yapılacağı yönünde haberleri okuduk. Dediğim gibi itiraz ösym yapılır, kabul edilir edilmez bilemiyoruz. Süreci takip edeceğiz arkadaşlar. Konuyla ilgili gelişmeler oldukça da sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.